E, ben e, Kepez Karşıyaka Mahallesi'nde oturuyorum.
Evet.
E, siz e, seçim zamanı bizim mahallemizi ziyaret etmiştiniz.
Evet.
E, ve kazanırsam her haneye sigortalı iş vereceğim demiştiniz.
Evet.
E, hatta şehirdeki billboardlarda e, ki afişlerinizde yüz bin kişiye de iş vereceğinizi söylemiştiniz.
Evet.
Bu şekilde de asmıştınız.
Evet.
E, şimdi biz mahalle olarak size inandık ve oyumuzu size verdik.
Evet.
E, seçimden sonra Büyükşehir Belediyesi'ne gelip sizinle konuşmak istedik.
Evet.
E, fakat görevliler bize burası iş bulma kurumu değil, başkanla görüşemezsiniz dediler. E, benim e, sorum, sözünüzü ne zaman tutacaksınız başkanım?
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi hadi.
Ben şöyle bir şey kullandım. on bin kadın, beş bin genç işsizliğe. Birisi o on binin önüne bir sıfır eklemiş. yüz bin yapmış. O evet, öyle bir basında bir çıkış oldu. Çok abartılı bir rakam ama ben bu sorunlara zaman içinde çözüm getirdim.